Evet dostlar, biliyorsunuz mevcut değil almıştık. Mevcut değilin üzerine ne yaptık? Başka oyunlar attık. Oynamayacağız dedik. Almanya ile iletişime geçtik. TR yönetimiyle iletişime geçtik. Valla mevcut değil alanların hiçbiri açılmıyor. 115 level hesabımıza botla bağlantı dediler. Bilmem ne dediler. Bir haftadır falan oynamıyordum. Diğer oyunlarda fazla istenmiyor kanalda. Herkes hani metin2 çek, tekrardan başla, bir şey olmaz tarzında. Zaten biz burada hani sizler için çekiyoruz. Ki yeni bir hesap açacağım. Büyük ihtimalle bunun da bir bölüm, iki bölüm, belki o kadar bile çekemeyeceğiz. Bu da büyük ihtimalle mevcut değile düşecektir diye düşünüyorum. Çünkü herkesin başına böyle gelmiş. Bir deneyelim, bir başlangıç yapalım. Eskiden herkes istiyordu ki şaman başla, şaman başla. Ama arkadaşlar benden bu seride 1 TL'lik dahi app çekmem. 1 TL'lik dahi app çekmem. Onu söylüyorum. Hani 1 liralık dahi app çekmeyeceğim. Ayrıca hani böyle ekstra emek şunu bunu fazla beklemeyin. Eski dostları bulursam oyundan onlardan yardım da alırım. Ki zaten büyük ihtimalle bir iki bölüme de gideceğiz gibi gözüküyor. Tekrar bu da mevcut değil alır. Almazsa da biraz takılırız, farmımızı yaparız. Yine vakit geçiririz, başka bir şey değil. Ama gerçekten yönetimi de kınıyorum arkadaşlar. Mevcut değil hatasını alma sebebimi de çok çok iyi biliyorum. 8 tane meleğe çar kastığım için mevcut değil hatası aldım. Aynı şekilde otomatik avda çarlarını kasanların çoğu da birden fazla çar kasanların çoğu da mevcut değil aldı. Haydi geçelim o zaman. Arkadaşlar çarımızın ismi Yıldık. Bu kadar da net bir şekilde hani buradan da tepkimi belli ediyorum. Çarımın ismi Yıldık. Bu kadar abi, Yıldık. Evet dostlar, girişimizi yaptık. Yaptığımız gibi zaten şu alttan görüyor musunuz? Kapalı sunucularda giriş yapan hesaplar, app'in bilmem ne, cartlar bilmem, won 1 won 6 TL bilmem ne gelen PM'ler. Yani kardeşim önce bunları banla be, gözünü seveyim. Gir oyuna, önce bunları banla. Harbiden bak başka bir şey demiyorum. Şunları yok et kardeşim. Biz şunları buradan en fazla engelleyebiliyoruz. Başka da yapacak bir şeyimiz yok. Her dakika yazıyorlar. Bu mükemmel yani, mükemmel. Neyse biz şimdi ilk başta kendimize şöyle sıfır yak paramız olduğu için yerden ıvır zıvır ne bulursak toplayalım arkadaşlar. Birazcık ben böyle çöpçülük yapayım. Çöpçülükte 3-5 falan. Onu da başka 55 level biri aldım. Neyse attı. Birazcık çöpçülük yapayım arkadaşlar. Biliyorsunuz bu şekilde kendimize 3-5 kuruş para yaparız. Pot parası falan çıkarız en azından. Azıcık buralarda turlayayım. Daha sonra 5K'lık hani şunları sattığım zaman satıcıya bir 5K'lık para yaparsam ya da hatta birinden isteriz şuradan bir 3-5K belki biri verir. Ticaret bölgesine gideriz. Ticaret bölgesinden yerden yine ıvır zıvır toplarız. Daha sonrasında şu şamanla bir oynayalım bakalım. Hayatımda tek bir şamanı hiç oynamadım. İlk olacak. Gelişimi bakalım nasıl sergileyeceğiz. Haydi hep birlikte görelim.
Müziğimizin sesi de açık arkadaşlar. Oyunun sesleri, efektleri falan açık şöyle. Ne bileyim belki müzik bizi oyuna bağlar. Biraz çeker belki. Ne bileyim biraz müzik açık kalsın. Biraz sonra kapatırız ama şöyle bir tık sesini kısayım. Ama şurada yere atılan şeyleri bir alalım. Güzel güzel güzel. Şöyle bir tık müziğin sesini kısalım. Fazla şey yapmasın. Efektleri de biraz kısalım. Ağırdan gelsin. Bu arada yerden ne aldık? Çelik böcek çanı. Güzel. Bu zaten bir bize ticaret bölgesine girecek şeyin anahtarı bu arkadaşlar. Bu sanırsam nereden baksam bir 30-40K, 60K hatta ne para ediyor arkadaşlar. Gidelim bunu satıcıya satalım, daha sonrasında ticaret bölgesine girelim. Yerde çel çöp toplayalım. Yine şuralarda çel çöpler var. Bunları da toplaya toplaya gideriz. Evet dostlar, 44K veriyormuş. 44K'ya bunu satalım. Ondan sonra şu kaplan plaka bilmem ne bu ıvır zıvırları da boşaltalım. Yerden de kaplan kalkan. Bu da 2K. Sat gitsin. Şunların zaten bir ederi yok. Belki bunları pazara atarız. Alan olur. Altın define sandığı. Onu da sat 1K'ya. 47K paramız oldu. Haydi gidelim o zaman ticaret bölgesine. Çöpçülük yapalım biraz. Başka yapacak bir şeyimiz yok. Şurada da bir şeyler var ama. Şurada da bir şey var. Onlara bir bakayım, daha sonra ticaret bölgesine geçelim. Ticaret bölgesine giriş yaptık arkadaşlar. Direkt yine bir bot PM'si. Hemen bunu engelliyoruz. Daha oyunda arkadaş eklemeden 3 kişiyi engelledik. Gerçekten mükemmel bir oyun. Seni seviyorum Metin 2. Neyse arkadaşlar, toplamaya devam edelim. Bir tane saç boyası temizleyici buldum. Bot mod topluyoruz en azından. Ufak tefek şeyler toplayalım bakalım. Oo, paketi de bedavaya getirdik. Al bakayım onu. Hop. 2 tane hem de. Güzel, 2 kere pazar kurarız. Şurada da bir şeyler var. Koşalım bakalım nelermiş. Ne var orada? Cennet gözü kolye artı 5. Maalesef 73 level biri aldı. Yani kardeşim yazık günah ya. Bırak da bize kalsın be. Şöyle mavi. Aha attı, tamam, al al al. Pazara atarız ya. 1M, 2M, 3M, belki 500K'ya bile satsak sıkıntı yok. Burada neler var? Genç bet kitabı falan. Kırmızı inci. Alırız. 50K, 100K bir pazar kurarız. En azından gelir olur. Oo güzel güzel. Satıcıya da satarız bunları. Toplayalım bakalım. Ganimetleri görüyorum arkadaşlar. Koşturuyorum vallahi. Cennet bilezik mesela artı 2. Bunu artı 4'e basarız arkadaşlar. 1.5 M para ediyor. Şu ıvır zıvırları da alalım şöyle. Satıcıya satarız en kötü. 3-5 yank bize gelir sağlar. Koşturmaya devam ediyoruz. İkinci envanter dolmak üzere. İkinci envanter bir dolsun. Satıcıya satıcıklarımızı bir satarız. Lanet olası oyun ya. Yemin ediyorum bıktım bu oyundan ya. Ama yani kanalımız Metin 2 kanalı olmuş arkadaşlar. Başka oyun o kadar çok izlenmiyor ve ayrıyetten herkes kral boş ver Metin 2'ye gir, Metin 2 muhabbeti yapalım, Metin 2 oynayalım tarzında yorumlar, eleştiriler geliyor arkadaşlar. Ben de girdim ama tahminimce 2. bölümde, 3. bölümde, belki 4. bölümde bu çarımız da mevcut değil, yiyecektir. Haydi o zaman ben şöyle bir tur da şuraya atayım ama mor, mavi pot benim için daha önemli. Onların ne olduğunu bilmesem de şu mavi potu bir alalım. Pot önemlidir kardeşim.
200'lü hem de. Vallahi bu çok güzel oldu. Kardeşim Loncan 63 olmam ama 63 olmuşsun ya. Geçmiş olsun. Oo, şurada ganimet var. Biri sandık açmış. Biri sandık. Sen buna ork topuzuna mı geliyorsun? Dur ben onu alayım. Vallahi ona geliyormuş lan. Durdu lan. Aynen öyle. Burada biri sandık açmış. Şöyle genç pet kitaplarını alalım. Mavi kemer. Şunları da al satarız satıcıya ya. 200 yan, 200 yan kardeşim. Biz böyle geliştik. Oo, bunlar 200'lü olsun babacım. 200. İşte bu. Oo, potlarımız güzel. Birinci bölümü arkadaşlar ıvır zıvır toplayarak geçiririz. Satıcıya falan satarız. En sonunda bir pazar kurarız. Sonra gelen parayla kendimize artı altı item dizip ondan sonra çarımızı kasarız. Evet dostlar, gidelim satıcıya. Envanterimizi doldurduk. Satıcıya satıcıklarımızı satalım. Ama müzik beni sıktı. Belki videoların girişlerinde biraz açarız, daha sonra kapatırız. Bak şurada da bir şeyler var. Şurada da bir şeyler var. Bunlara ufaktan bakalım. İşe yaramaz. Buradakiler ne? Bilgeliğin kemeri, kırmızı iksir, XX large. En sevdiğim. 200'lü ise tadından yenmez. Haydi bakalım. Bir tane çıkar şimdi kesin. 112 ev güzel. 112 güzel. Satalım arkadaşlar biraz sizinle birlikte. Bak 42K paramız var. Az önce başladık. Sıfırdı zaten biliyorsunuz. Haydi başlangıcı yapalım. Başlangıçta bazı şeyler pazara satarsak daha çok kar getirir bize. Onları satmıyoruz. Mesela sıfır yak sattık. Gönder gitsin. 10 yakta olsa 10 yaktır kardeşim. Satacağız bunları. Satalım bakalım şöyle. Ya bir 1.600 de buradan geldi. Şunları sat. Bunların hiçbir türlü ederi yok. Bir tane şurada 22K'lık kask var. Güzel. Güzel. Parmak kemiği. Bunlar satılmıyor. Satılıyor dense de satılmıyor. Havalı çelik yay var. 83K. 38K da buradan. Vay be, nelere düştük be kardeşim. 1K da buradan. Ulan 1K'ya bile düşürdünüz bizi be. 60K mı? Süt şerbetine 60K mı verdi? 14K. 140 tane buna. Bu dursun, bunu satarız ya büyük ihtimalle. Güçlendirme kutusu falan. Bunları sat. Şu alev taşı bir boka yaramıyor. Sat gitsin. Bak Cesur Pet kitabı 14 tane olmuş. Bunun 10 tanesini 3-5 eme atarız pazara, satılır. Çünkü Cesur Pet 38 tane genç pet kitabı olmuş. Bak onlar onar yaparız. Bunların onlusunu ne kadardan atarız? 1M'den bile atarız. En kötü satılır arkadaşlar. Şu 100 kremiydi, işte lanet kitabıydı falan. Bunları da satarız. Onun dışında lisan kitaplarını satarız. Şu maviler satılmaz. Mavileri gönder gitsin. Başka Cennet Bileziği satmayacağım arkadaşlar. Şunları satalım. Cennet Bileziği Artı 4'e denersek artı 4 olursa 1M 1.5M para ediyor. Kolyeleri falan ıvır zıvırları bir satalım hızlı hızlı. Onun dışında neyimiz var? Bak mavi kemeri de satabiliriz. Mavi kemer de para ediyor. Onlu onlu pet geliştirmede işe yarıyor. Şu 34K bir tane kasko, 52K kaska. Coşku ayakkabısı artı 6 50K buradan. Bunları belki pazara atsak bize getirisi olur ama kolay satılan şeyler değil. Bekleyemeyiz abi onları. Boş ver. Şu taşları satmayalım. Taşları maden için satarız 200K'dan. Şu üçlenme çekmecelerini de bir açalım. Bakalım ne çıkıyor içinden. Çekmeceden şey çıkıyordu değil mi? Şunları bir hızlı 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 açalım abi. Arada şey de açmışız değil mi? Kitap da aç. Neyse bak şimdi kurt nefesi, kurt nefesi, ateşli ok, ateşli ok. Sanki bir tane daha vardı ama yok. Her neyse. Bunların hepsi çöp zaten. Bunlar satıcıya sattığımızda da para vermiyor büyük ihtimalle de. Bir çıktı ya kardeşim, bir şey satacağız 2 dakika şurada. Yapıştır kardeşim. 200 yank 200 yanktır. Ne kadar? 612K paramız oldu. 612K'ya arkadaşlar. Artı 6 set dizmeye belki yetmese de artı 4 falan setimizi dizeriz en azından. 613K paramız var. Gayet iyi. Şunları bir temizleyelim gitsin ya. Şunları bir temizle gitsin. Bir işe yarayan bir şey çıkmıyor zaten. Envanter bir temizlensin. Pazara koyduğumuzda da birkaç hem de oradan para gelecek. Vallahi güzel başlangıç. Fena değil. Demirci'ye doğru yola çıktım dostlar. Bakalım Demirci'de şu cennet bileziği artı 4 yapabilecek miyiz? Artı 4 yaparsak dediğim gibi 1-1.5 M. Bak şurada bir şeyler var, hep ilgimi çekiyor. Yani bunun artı 4'ünü artı 6'sını bile yerden bulduğumuz oluyordu. Neden olmasın ki? Ne var orada? Ne var kardeşim? Çöp. Evet, Demirci reisimize geldik. 613K paramız var. 5K bile bizim için değerli, yok oldu. Mükemmel başlangıç. Harbiden oyuna efsane başladık. Neyse gidelim o zaman. Kendimize ufaktan artı 6 item dizmeye başlayalım. Daha da yerden bir şey toplamak için burada dolaşıp kendimi yoramıyorum kardeşim. Zaten ufaktan hastayım. Kendimi hiç yoramam. Gidiyorum abi. Artı 6, artı 6 bile olmasa da artı 6'nın bir önemi yok aslında. Hani artı 4 de dizsem yeterlidir benim için. Dizelim bakalım birazcık iç itemlerimizi. Sonra level kılıcını açalım, alalım. İkinci bölümde kasmaya başlarız. Görevleri yaparız falan. Ne var abicim yerde? Yerde ne var? Şurada da bir şeyler var. Yani sürekli yerde bir şey var. Biz bunlarla sağlam vakit kaybediyoruz galiba. Ama bir yandan da gelir oluyor kardeş. Tahta küpeyi alalım. Bir PM daha geldi. Abicim erkek misin? Gerçekten erkek misin kadın mı? Engelle engelle, sapık bulaştı engelle. Allah'ım yarabbim. Ne var? Ruh vuruşu, misilleme unutkanlığı. İşimize yaramaz. Ne yapıyoruz abi? Artı basıyoruz.
Haydi başlayalım o zaman. Şöyle bir tane kolye, bir tane küpemiz var. Bunlarla başlayabiliriz. Bir de şuradan ayakkabı alalım. Fazla da masraf etmeyelim. Ayakkabı, bilezik. Birer birer alacağım. Bizim için kuruşlar bile değerli artık. Aslında artı 6 değil de artı 4 yapsam bile hepsini bizim için yeterlidir. Sonuçta bunların ekstra bize çok çok büyük katkısı olmayacak. Bir tek zırhımızı, kalkanımızı falan onları artı 6 yaparsak ya da artı 5 yaparsak en azından defansımız güçlü olur, sağlam olur. Güzel yakmadan gidiyoruz. Gerçekten başarılıyız. Mükemmeliz. Ama neden o cennet bileziği yaktın anlamıyorum ben. Artı 4, bu da artı 4 oldu. Çok güzel. Kolyemizi de artı 4 yap. Küpeyi de artı 4 yaparsan bu iş tamamdır kardeşim. Zırh da ağzımıza sıçabilirsin. Net bir şekilde söylüyorum. Bunları güzel güzel artı 4 yaptın ya. Şimdi zırhı falan böyle artı 4'e değil hatta artı 1'e basarken bile yakarsın. Ben onu anladım senden. Bu da artı 4. Çok güzel. Zırh, kafalık ve kalkanımız kaldı. Bunları da alalım. Hemen tekrardan artı basma işlemine başlayalım. Geldik tekrardan Demirci Reis'in yanına. Keşiş şapkası basmakla başlayalım. Az önce bir tanesini artı 4'e atarken yaktım. Dedim ki videoya girelim. Bak videoda çok güzel basıyor. Videoda yakmıyor dedim. Hemen videoya giriş yaptım arkadaşlar. Artı 4. Artı 4'te kalsın. Paramızın durumuna göre artı basarız. Ben şöyle diyorum. Birinci bölümde yerden ıvır zıvırları topladık. Artı işte artı 4 en azından itemlerimizi dizdik. Belki artı 5 denemesi yaparız bilmiyorum. Artı 4 olsun da şimdilik. Zırh artı 6 olsun yeter aslında. Diğerlerinin şu an hani bir 20 levele kadar fazla da bir önemi yok. Evet çok güzel gidiyoruz. Artı 3. Artı 4 yap. Artı 4. Senden bir artı 5 bekliyorum kardeşim. Artı 5. Sistem seçenekleri. Efektleri fullüyoruz. Sesi de açıyorum hoparlörden. Haydi bakalım. İşte bu. Beklediğim ses bu. Çat! Artı 6'da yaktı. Niye? Artı 1'de yaksaydı artı basma parasını bizden söğüşleyemeyecekti. Artı 6'da yaktı ki. Biliyorsun sen bu işi reis. Gidelim bir tane daha alalım hadi. Şanslıyız arkadaşlar. Az önce bir tane yaktım. Şu kardeşimiz de kendine bastığı için zırh bayağı bir yere attı. Onları aldım hemen tabii ki de bedavaya getirmek için. Kaçar mı bizden? Kaçmaz. Şöyle basmaya başlayalım. Ufaktan bilgisayardan ben şöyle sesi açıyorum. Tık tık çok güzel geçiyor. Artı 4. Mükemmelsin. Artı 5. Bak artı 6 geliyor. Bak bak artı 6. 478K kaldı. Hop. Aa, artı 6 yaptı lan. Çok iyi. Çok güzel. Satıcıya satarız. Şunları da şöyle ufaktan bir alalım. Elde kalanları ıvır zıvırlarımızı satalım arkadaşlar satıcıya. 100 yank 100 yanktır. 600 yank veriyor bunların tanesine. Bak fena değil. Kuruşlar bile önemli. Aynen öyle.
Ve çarımız artı 6, artı 6 zırh. Diğerleri de full artı 4 set olarak tamamlandı. 462K'da paramız var. Çok güzel. Hepsini yerden topladık. Kendi işimizi yaptık arkadaşlar. Başlangıç yaptık. Ama lanet olsun bu Metin 2'ye. Metin 2 değil aslında. Metin 2'de ve TR yönetimde de sıkıntı yok. Gameforce'a lanet olsun. Bizim çarlarımızı banladı. Oynamayacağım dedim. Yine herkesin isteği üzerine dediler ki sen YouTube'una bak kardeşim. Boş ver Metin 2'yi. Çıkar içeriğini oyna. Ben de öyle yapayım dedim ve başladık tekrardan. Hayırlı uğurlu olsun diyelim. Büyük ihtimalle zaten 2 güne bu da mevcut değil alacak. 2 gün biraz oynayalım. Birazcık bokunu çıkaralım hatta. İkinci bölümde arkadaşlar başka bir şey. İkinci bölümde çarı kasmaya başlamayacağım. Bak 2'de çarı kasmaya başlamayacağım. İkinci bölümde dilencilik yapacağız abi. Milletten dilene dilene kaç yan, kaç K, kaç M para yapabiliriz. Bir tane birinden duymuştum zamanında. Sabahtan beri dileniyorsun demiştim çocuğa. Sabah para istemişti, vermemiştim. Akşam para istemişti, vermemiştim. Demiştim ki sabahtan beri dilenmeye devam mı demiştim. Hani yardım istemeye devam mı demiştim. Evet demişti. Dedim ne kadar topladın? 3,5 won para topladım demişti. Biz de deneyelim biraz. Neyse bu bölüm bu kadar olsun arkadaşlar. Ben şunları gideyim pazara atayım mı? Ya da acelesi yok. Kenarda dursun ya. Aynen kenarda dursun. Bu bölümlük giriş bölümü için bu kadar olsun. Çarı kasmaya falan da gerek yok. Aceleye de gerek yok. Zaten iki güne mevcut değil alırız. Belki de almayız. Haydi bakalım görüşürüz. Bir like atarak bu seriye de destek olabilirsiniz. Mevcut değil hakkındaki yorumlarınızı da belirtin arkadaşlar. Yorumları okuyacağım. Mevcut değil alanlar kendini bir belli etsin. Bu ne ya? Bir tane atmış. Mevcut değil alanlar kendini bir belli etsin arkadaşlar. Yorumlarda buluşalım. Ufaktan hala da toplamaya devam ediyorum. Kendimi alamıyorum. Bağımlılık yaptı. 200 tane mükemmel. Botları vallahi hallettik. Şahane. Neyse haydi görüşürüz.